Sevgili dostlarım, selamlar. Ben Kamil, dur yavrum. Bugün <laughs> yepyeni bir Resident Evil dört bölümüyle daha sizlerle beraberim. Uzun zaman oldu oyunu oynamayalı ama bugün yeniden şey yapacağız. Sadece tek bir şeyi düzelteceğim. Ee, seslerden şu sesleri biraz kısacağım ki şey olmasın, sizi çok rahatsız etmesin. Problemler olursa bir sonraki bölümde düzelteceğim arkadaşlar. En son burada kaldık diye hatırlıyorum. Ben oynadım ve tekrar buraya getirdim. Burada kalmadıysak da buradan devam edelim tekrardan sevgili dostlar. Beraber bir şekilde şimdi sağda solda lootumuzu yaparak ufak ufak ilerleyerek devam edeceğiz. Bobby, mikrofonu yalama yavrum. Mikrofona bir yalama sesi geldiyse Bobby'nden dolayı. Aha. Şu hazineyi alalım. Şurada bir abla var. Bu ablayı bıçakla alabilir miyim lan acaba? Biraz assassin moduna bürünelim. Harbiden assassin Kamil oldum şu anda. Bu ablamızı aldık. Etrafta başka var mı bunlardan acaba? Kapıyı açsak içerideki görür bizi.
No good.
Açmıyor mu? Açılmadı. Sessiz ilerleyeceğim biraz. Çok fazla mermi yakmak istemiyorum. Şurada da bir hazine var sanki. Dayı burası açılmıyor mu ya? Şu tavuğu indirelim. İndiremedik. Bu ne lan? Anahtar lazım. Hörbümüz var. Hörbümüzü alalım. Bak şurada bir hazine kutusu var. Onu alacağız. Oradaki o hazine şeyini alacağız. Yukarılardan dolaşıp alacağız. Onu unutmayalım. Şu var burada. Domuzları uyandırmazsa biz bunu da alırız. İçeride var mı kimse? İçeride kimse yok. Bu da gitti. İnek beni tepmez değil mi lan? Oğlum deli dana gibi bir şey lan bu. İneği kesebilir miyim acaba? Kestim. Da ne işime yarayacak benim inek kesmek? Bak şurada var. Bomba atmayalım abi oraya.
Şunu aldık. Şu çift vurmayı yapacağız. Bunu önceki oyunlardan hatırlıyorum abi. Şey çıkıyordu biliyorsunuz. Yılan çıkıyordu içinden. Hiç yılanla falan karşılaşmak istemiyorum. Şimdi bizim şuraya girip şuradan arkadan ilerlememiz gerek aslında ama biraz daha şöyle etrafı gezmek istiyorum açıkçası. Arkada bir hazinemiz var. O hazineyi kovalayacağım. Burada bir şey var mı? Görüntüde yok. Burayı boşuna mı yapmışlar? Hop, burada bir yerimiz var. El bombası güzel. İyi loot yaptım yalnız ha buraya gelene kadar. Bak şunun ucunda bunu vurduk ama bu inci kolye aldık. Bu ses bunları uyandıracak mı acaba? Sanki bir çığlıklar malıklar geldi ama. Dayı buradan bir yerden bizim yukarı çıkıyor olmamız lazım ya. Nasıl çıkacağız biz yukarı? Bir yerden bu kapının açılması lazım. Şimdi hatırlamaya çalışıyorum bir yandan da. Bak şu binadan şuraya geçiş var. Biz buraya gireriz o zaman. Ama açılmıyor burası. Bir anahtara ihtiyacımız var. Buraya başka nereden girebiliriz? Şuralar falan kırılmıyor değil mi? Buradan zaten giriş yok. Nereden gireceğiz lan oraya? Hadi ara bul şimdi. Buralarda sanki bir yeri vardı onun ya. Bak şurada bir şey var. Burada zaten bir hazine var. Bu hazinenin anahtarı lazım. Bak aha burada bir yer var. Mavi istek. Farklı bir mavi istek toprak yeni görevler açabilirsin. Bir görev aldım sanki şu an ama. Şöyle fazla fazla vuralım abi. Fazla fazla vurup. Aç kardeşim burayı. Bomba var lan. Adamlar C dört kurmuşlar.
Böyle sağa sola vura vura. Aha. Hörbümüzü aldık yine. Sarı bitki. Bu sarı bitkiler şeydi değil mi? Canı yükseltiyordu. Şimdi şöyle yapalım. Mesela şunu üret değil de tek başına kullanamıyoruz. O zaman şöyle yapsak. Bununla bunu kullansak olmadı. Yanlış bir kullanım yaptık gibi. Oğlum böyle bir şey var mıydı lan burada?
Gotta fix everything myself.
Bu burayı açtı. Biz nereye geldik ya? Böyle bir yer var mıydı burada ya? Bu hazinenin olduğu yer mi lan? Değil. İçeride biri var mı? Burası o hazinenin olduğu yer değil değil mi? Hazinenin olduğu yer mi? Galiba orası ha. Şuraya atlayayım mı? Allah kahretmesin. Yanlış yere atladık ya. Yanlış yere atladık lan. Vay arkadaş. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Dayısı. Abla. Abla selam. Karşımda görünce korktum bir anda. Öl lan. Tövbe estağfurullah. Omzuma ne oldu? Leon omzuna ne oldu Leon? Şimdi biz şurayı açtık. Buradan geldik zaten. Şöyle bir devam edelim o zaman bakalım. Buradan içeri girdim. Ha, içeri buradan. Ne sesi lan o? Aşağıda mı? Aşağıda yok gibi ama aşağıda gibi ya. Atla olan korkanın çocuğu olmasın. Eyvah. Bu ne lan? Oğlum böyle bir şey var mıydı ya?
Al. Bomba tam zamanında patladı yalnız. Shotgun'ı çıkar. Öldü mü lan? Öldü harbiden ha. Selamünaleyküm amcacım. Hayırlı günler diliyorum. Özlemişim yalnız Resident Evil oynamayı. Özlemişim de. Bu kadar korkmak hayra alamet değil gibi. Şimdi tahta dişliği aldık. Mutfak bıçağını aldık. Mutfak bıçağı ne işimize yarayacak lan? Şimdi şurayı da açalım abi. Burası da açıkta dursun. Burası da mı kilitli? Dayıcım buradan yukarı gel yine. Şuradan atla. Şunu alalım. Şimdi biz aldıklarımızdan biri buraya yarayacak o zaman. Bunu bir çalıştır. Kapıyı açtık. Bu hangi kapı? Aşağıdaki kapı. Şu kapı. E tamam. O zaman şuradan çıkabilirim ben. Ama ben şuraya nasıl geçeceğim? Arkadan geçeceğim o zaman. Atla oğlum içeri. Buradan da aşağı atla. Şu kutuyu kırmamışız. Barut aldık. Barut ne işe yarıyordu? Ama o hazine orada kaldı abi. Hazine orada kaldı. O hazineyi almadan mı gideceğiz? Başka bir yerden geçiş yok mu oraya ya? Bak şurada bir hazine var. Devam edersem oraya dönüşüm yok. Dur bakalım, aklımızda kalsın abi. Gecenin bu saatinde Resident Evil dört oynamak da pek akıl kârı değil gibi ya. Aha, burada bir araba var. Bu araba oraya mı açıyor lan acaba? Göle, aha göle giden. Tamam, ben göle gideceğim zaten dayı.
It's gotta be this way.
Bunu itebilir miyim?
Ölü inek var, sinek dolu her yer. Huylandım anasını satayım. Vallahi huylandım. Burası açılıyor mu? Açılmıyor. Haydi bakayım oğlum. Kazamız mübarek olsun. Güzel paseta topladık yalnız. Ariesta canım da ne oluyor lan? Onlar bir aşağı düşün. Arkam, arkamda da var. Arkamda ne yapıyorsun? Nereden geldin lan sen arkama? Vıcık vıcık sesler geliyor anasını satayım ya. İşte bu oyun bu, bu yüzden. Dayı sana ne oldu? Kafan kırılmış senin. Merhaba teyze. Yan bir yere düş bakayım. Leon ne oldu benim? Om- omuz mu çıktı benim? Ne oldu anasını satayım benim omzuma ya? Sakin ilerle oğlum. Sakin ilerle. Çok karanlık. Sağda solda bir şey var mı? Bu oyunda yılanı kaldırdılar mı acaba? En çok korktuğum şey yılan zaten. Lan! Yarasalara bak. Aha. Sakin sakin abi. Gördün mü lan o beni? Havada vurdum, gördünüz mü yalnız efsaneyi? Onun elinde patlasın o. Elinde patlayacak o. E, elinde patlasın artık. C dört var. Gelin bakayım oğlum. Gelin babaya. Gelin babaya. Biri dinamit attı yalnız oraya.
Heh, dönüşmeden öldürdük. Güzel. Şu kapanı da kapat. Arkamdaymış lan. Abi arkama nereden geliyorlar ya?
Give me a break already.
Niye vuramıyorum abi ben sana? Dinamit attı lan. Nereden attı onu? Bu ne? Kapan var yerde. Nereden atıyorlar onu? Ya I M S O da neredesin dayı? Oğlum her yerden bir şey atıyorlar lan. Biri şuradan bir yerden geldi. Aha burada da bir hazine kutusu var. Benim anahtarım yok ki, ben bunların hiçbirini açamıyorum ya. Biri kapıya vuruyor oğlum. Sen ölmedin mi ya? Çok mermi yaktım yalnız ha. Bak dönüştü bak. Abi o kadın nerede? Gir içeri ya. Gelsin yanımıza gelsin. Bak burada da kilitli anahtar lazım. C dört var bir yerde. Bir şey kapıya vuruyor abi. Güzel, shotgun mermimizi aldık. Bu kim? Bu kim anasını satayım ya.
What's that noise?
Abi bir şey var. Bir, bir ses var ama.
Ne yapıyorsun lan? Al götünden vurayım seni. Gel. Sağda solda lootlanacak bir şey var mı? Atlamayalım da abi. Şunlar kırılmıyor zaten. Şu dolaplar açılıyor mu? Oh. Mermiye ihtiyacım vardı, iyi oldu. Şimdi. Geliyoruz bir alamet, hadi bakalım. İn oğlum aşağıya artık. Bizi ne bekliyor bakacağız aşağıda. Nerelere geldik ya? Allah o başkanın kızını da bildiği gibi yapsın, bizi nerelere soktu. Oğlum. Dayı. Oğlum.
That hurts, you know?
It seemed like you really wanted to talk.
How observant, senor. Now, uh, say, uh, you got a smoke?
Bunun ölümü de kötüydü lan.
No, those things will kill you.
Oh, well, maybe just untie me then, huh? Joder, not this guy!
Who are you?
Aha.
Okay, stop right there!
Baba bizi bir sal be. Geçmiş olsun. Bölüm sonu yedik. Bu bölümlük bu kadar diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Bir geri dönüşümüzü yapmış olduk. Devam edeceğiz. Devam edeceğiz sevgili dostlar. Allah'a emanet. Hoşça kalın.